Evet, nihayet eve geldim. Çocuklar.
Rüzgar durmuyor burada.
Rüzgar durmuyor mu? Nasıl durmuyor? İyi misiniz siz? Rüzgar nereye gidiyorsun? Marketten gelen anne acaba çocuklara ne almıştı? Hazır mısınız görmeye? Sen hazır mısın anneciğim? Rüya sen?
Ben çok hazırım.
Çok değişik bir şey aldım size. Çıkarıyorum. Cips. Ama hiç böyle bir cips görmüş müydünüz şeffaf pakette? Al bakalım, hadi açabilir misin sen bunu?
Ben açarım anne.
Bir tane daha aldım biliyor musunuz? Bir tane de böyle bir cips.
Bu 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 üçgen cips ama e, şey bizim üçgen cipslerin içinde böyle bir delik yoktur. Delikli, delikli arkadaşlar bakın.
Yani. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun adını ben ne koydum biliyor musunuz? Söyleyeyim mi adını? Söylüyorum. Kurbağa bacağı. Nasıl fikir sizce kurbağa bacağı?
Ben de bunun adını patates patates cipsi koydum.
Tamam. Şimdi aa!
Aa!
<laughs> Patladı cips. Evet, patlayan cipsi yiyor musunuz?
Bakın arkadaşlar ben de
Evet, ilk lokmanı ye bakalım nasıl tadı? Evet, ne düşünüyorsun? Sen yedin mi Rüzgar? Gel bakalım.
yumuşak yastık yiyor gibi hissediyorum kendimi.
Sen ye bakalım bir tane. Aa, bu yemiş bile. Ağzına var. Ne ara yedin anneciğim sen? Ama şimdi ikisini de açmayalım. Birini. Ye bakalım. Beğendi sanırım Rüzgar, sen?
Ben yastık yiyor gibi hissediyorum.
O zaman önce bu dağıttıklarımızı toplayalım, bir tabağa koyalım. Sonra da o tabaktan yiyelim, tamam mı?
İnşallah.
Hadi bakalım kim daha çok koyacak? Hazır mısın?
Evet.
Bir. Yarışma yapacağım ben, tamam mı? Şimdi sen mi daha çok koyacaksın yoksa ben mi daha çok koyacağım?
Yani ben daha çok olacak ya.
Rüzgar koyamazsın. Gerçekçi olalım. Ama ben fena değilim toplamada.
Evet, geçenki videomuzda da Rüzgar toplamamıştı.
Hı hı.
Çikolata falan ister diye düşünmüştük biz. Ama Rüzgar toplamamıştı. Bu kadar da toplamayacak kesin.
Rüzgar toplamamıştı ve sen kazanmıştın. Bu sefer de Rüzgar toplamazsa,
Ama kes, ben e, o geçenki ojeleri hala duruyor. Keşke ama keşke ya, e, geç yapmayı seçmişler. Çünkü uzun zamandır film izlemiyorum.
evet geç yatsaydım film izlerdim demiştim.
Ay çok küçük arkadaşlarım.
<laughs> Çok tatlıymış. Bunu da yiyecek misiniz? Bunu sonraya mı saklayalım?
Ben de bunu da açalım. Buraya topladıktan sonra ben onun da bir tadına bakalım.
Evet. Hadi bakalım toplama yarışmasına başlayalım mı?
Bir, iki.
Rüzgar dur ama sen böyle düşecek gibi olursan ben seni tutmaktan yarışmaya katılamam.
Ben başladım bile.
Annem, ablam başladı. Ben de bu tabağı topluyorum arkadaşlar. Çok hızlı olmalıyız. E, bitti, benim önümde yok ki. Al al. Ya ama böyle yarışma olur mu ya? Bu kadar centilmen bir yarışma olur mu?
Ama anne
Çok teşekkür ederim. Ama tabii ki de sen kazandın anneciğim.
biz...
Tebrik ederim. Hadi bakalım herkes kendi tabağındaki cipsleri yesin.